Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine değişik bir konu hakkında bir video yapacağız. Bu konu 6G teknolojisi ile alakalı yine bir düşünce. Bu 6G teknolojisi ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi örtüşür gibi duruyor. Bu bağlamda bir fikir geliştirdim. Yine sizin takdirinize sunacağım. Umarım kurduğum bu bağlantı sizin de hoşunuza gidecektir, ilginizi çekecektir. 6G teknolojisiyle alakalı nasıl bir hadis olabilir diye belki düşünüyorsunuzdur. Önce ben hadisi söyleyeyim, daha sonra da bağlantıyı kurmaya çalışalım. Hadis, ahir zamanda Müslümanlarla Yahudiler arasında bir savaş olacağı. Bu savaşta Yahudilerin taşların, ağaçların arkasına saklanacağı şeklinde ve ağaçlar ve kayalar ey Müslüman arkamda bir Yahudi var şeklinde Müslümanlara çağrıda bulunacağız şeklinde biliyorsunuz. Şimdi birçok kişi bu nasıl olacağı, nasıl gerçekleşeceği hakkında belki aklında soru işareti oluşmuştur. Hani şu an bile yani bunun nasıl mümkün olacağı konusunda farklı düşünceler ve farklı yorumlar olabilir. Ben daha önceden duymadığım şöyle bir şekilde bir yorum yaptım bu konuda. Biliyorsunuz şu an 4.5G şeklinde bir iletişim ağında yeni teknolojik olarak yeni nesil kullanılıyor. Yakında 5G yaygınlaşacak. Birçok ülkede şu an kullanılıyor. 6G'de deneniyor diye bir bilgi edindim. Yalnız 6G teknolojisi henüz yaygınlaşmadı. O da tabii zamanı geldiğinde yaygınlaşacaktır. 6G teknolojisinin getirdiği birçok yenilik var. Yani bunu araştırabilirsiniz. Bizim konuyla alakalı olan kısmı şu. 6G teknolojisiyle birlikte araştırdığım üzere burada mesela geniş kapasite sunacağı söyleniyor. Daha birçok şey sunuyor ama Geniş kapasite ile ilgili milyarlarca cihazın aynı anda bağlantı kurabilmesine olanak sağlayarak nesnelerin interneti, IoT diye geçiyor, gibi alanlarda büyük potansiyel taşır diyor. Benim nesnelerin internetinin nasıl bir şey olduğunu öğrendiğimde tabii birçok meseleyi düşünüyoruz, aklımızdan geçiyor. Peygamber Efendimizin bu hadisi aklıma geldi ve kayaların, ağaçların dile gelip Müslümanlara arkamda bir Yahudi var sözünü bu nesnelerin interneti yaygınlaşınca bunun da 6G teknolojisinin hayatımıza girip dünya tarafından kullanımı, tabii ülkemiz tarafından da Müslümanlar tarafından da kullanılacağı zamanla ancak mümkün olabileceğini düşündüm. Mesela burada akıllı şehirler, akıllı binalar ve giyilebilir cihazlar gibi birçok alanda veri akışı sorunsuz hale gelir diye söylüyor. Yani bu hadisin ahir zamanda benim tahminim 6G teknolojisinin yaygın hale geldiği zaman gerçekleşeceğini düşünüyorum. Nesnelerin internetinin yaygın hale geldiği zaman bu hadisin zuhur edeceğini düşünüyorum. Belki ben daha önce hiçbir yerde yani bu hadisin bu şekilde bağlantı kurularak söylendiğini duymadım. Yani benim aklıma geldi bu. Başka yerde duyulmuş, söylenmiş olabilir, bilmiyorum. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin de takdirinize sunuyorum. Bu bağlantı ne kadar akla mantığa uyuyor? Sizin değerlendirmenize sunuyorum. Diğer ilginç konularla ilgili videolarımıza yine size ulaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.